Saygıdeğer efendiler, olayları Sakarya Meydan Muharebesi'ne getirmek istiyorum. Fakat bunun için müsaade buyurursanız ufak bir giriş yapacağım. İkinci İnönü Muharebesi'nden sonra 3 ay kadar bir zaman geçti. Ondan sonra 10 Temmuz 1921 tarihinde Yunan ordusu yeniden cephemize genel taarruza girişti. Bu tarihten önceki günlerde tarafların durumu şöyleydi. Bizim ordumuz başlıca Eskişehir ve Eskişehir'in kuzeybatısındaki İnönü mevzileriyle Kütahya Altıntaş dolaylarında yığınak yapmıştı. Afyonkarahisar dolaylarında iki tümenimiz vardı. Geyve ve Menderes dolaylarında da birer tümenimiz bulunuyordu. Yunan ordusu da Bursa'da bir, Uşak doğusunda iki kolordusunu toplu olarak bulunduruyordu. Menderes'te de bir tümeni vardı. Yunanlıların bu taarruzuyla başlayan ve Kütahya Eskişehir Muharebeleri adıyla anılan bir sıra muharebeler vardır. Bunlar 15 gün sürmüştür. Ordumuz 25 Temmuz 1921 akşamı büyük kısmıyla Sakarya'nın doğusuna çekilmişti. Ordumuzun çekilmesini zaruri kılan sebeplerin başlıcasına işaret edeyim. İkinci İnönü Muharebesi'nden sonra genel seferberlik yapmış olan Yunan ordusu, insan, tüfek, makineli tüfek ve top sayısı bakımından ordumuzdan önemli derecede üstündü. Temmuz'da Yunan ordusu taarruza geçtiği zaman milli hükümetin durumu ve milli mücadelenin gelişmesi bizim genel seferberlik ilan ederek milletin bütün kaynak ve imkanlarını başka bir şey düşünmeden düşman karşısında toplamaya daha elverişli ve yeterli görünmemişti. İki ordu arasındaki kuvvet, vasıta ve şartlar bakımından kendini gösteren nispetsizliğin elle tutulur başlıca sebebi budur. Bunun sonucu olarak biz daha tümenlerimizin taşıt araçlarını bile tamamlayamadığımızdan bunların hareket güçleri yoktu. Yunan milletinin bütün kuvvetiyle yaptığı bu taarruz karşısında bizim askerlik bakımından asıl görevimiz milli mücadelenin başından beri yürüte geldiğimiz görevdi ki, o da her Yunan taarruzu karşısında kaldıkça bu taarruzu direnerek ve uygun hareketler yaparak durdurup etkisiz bırakmak ve yeni orduyu kurmak için zaman kazanmak şeklinde özetlenebilir. Son düşman taarruzu karşısında da bu asli görevi gözden uzak tutmamak şarttı. Bu düşünceyle 18 Temmuz 1921 tarihinde İsmet Paşa'nın Eskişehir'in güneybatısında Karacahisar'da bulunan karargahına giderek durumu yakından inceledikten sonra İsmet Paşa'ya genel olarak şu direktifi vermiştim.
Orduyu Eskişehir'in kuzey ve güneyinde topladıktan sonra düşman ordusuyla aramızda büyük bir açıklık bırakmak gerekir ki orduyu derleyip toparlamak ve güçlendirmek mümkün olabilsin. Bunun için Sakarya'nın doğusuna kadar çekilmek yerindedir.
Düşman hiç durmadan takip ederse hareket üssünden uzaklaşacak ve yeniden menzil hatları kurmaya mecbur olacak. Herhalde beklemediği birçok güçlüklerle karşılaşacak. Buna karşılık bizim ordumuz toplu bulunacak ve daha elverişli şartlara sahip olacaktır. Bu şekildeki çekilişimizin en büyük sakıncası, Eskişehir gibi önemli yerlerimizi ve birçok topraklarımızı düşmana bırakmaktan dolayı kamuoyunda doğabilecek manevi sarsıntıdır. Fakat kısa zamanda elde edebileceğimiz başarılı sonuçlarla bu sakıncalar kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Askerliğin gereğini kararsızlığa düşmeden uygulayalım. Başka türden sakıncalara karşı koyabiliriz.